Merhaba arkadaşlar, Pratik Örgüler Örgü kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle çok güzel bir Tunus işi örgü modeli çalışacağız. Ben modelimi örmek için elimde şöyle bebe yünü bir ipim var arkadaşlar. Ve ipime uygun olarak da 3,5 mm bir Tunus şişim var. Şimdi örme işlemine geçelim. Modelimizi örmek için öncelikle zincir çekiyoruz. Ben model anlatacağım için çok uzun zincir çekmeyeceğim. İpimi şöyle şu şekilde sabitledim zincirimi ve çok sık olmayan zincir çekiyorum. Bu kadar zincir benim işimi görür arkadaşlar. İlk sıramızda bütün zincirlerimizin içinden ilmeklerimizi çıkartıyoruz. Ben diğer ilmeklerimi de çıkarıp geliyorum. Bütün ilmeklerimi çıkarttım arkadaşlar. Bu sıramızda iki tane iki tane alarak bütün ilmeklerimizi kapatıyoruz. Bütün ilmeklerimizi kapattık. İkinci sıramızda ipimiz, modelimiz kıvrılmasın diye ipimizi şu şekilde öne alıyoruz ve bir sıra böyle düzden örüyoruz. İpimiz ön tarafta örüyoruz. Şu şekilde. Yine ben bütün ilmeklerimi örüp geliyorum. Bütün ilmeklerimi ördüm. Yine son ilmeğimi şu iki tanesini beraber alarak kenarımız düz dursun diye beraber örüyoruz. Ve ikişer ikişer alarak yine ilmeklerimizi kapatıyoruz. Ve bütün ilmeklerimizi kapattık. Şimdi arkadaşlar ilk ilmeğimiz şişimizde. İkinci ilmeğimizi bakın tığımızla şu üst kısmını çekiyoruz. Şu arasından giriyoruz. Bakın şu şekilde. Bakın tığımızla ilmeğimizi çekiyoruz. Bütün ilmeklerimizi aynı şekilde öreceğiz. Şu boşluktaki araya giriyoruz ve oradan örüyoruz. Bakın şöyle şu şekilde göstereyim. Tığımızla ilmeğimizi ucunu çekiyoruz, üst kısmını ilmeğimizin arasından giriyoruz. Tığımızla ilmeğimizi çekiyoruz ve arasından giriyoruz. Bakın şöyle tığımızı çekiyoruz. İlmeğimizin arasından giriyoruz. Şu şekilde ilmeğimizi çekiyoruz, üst kısmını arasından giriyoruz.
Bu modelimizi biraz böyle elinizi serbest bırakarak örerseniz daha güzel durur arkadaşlar. Ve bütün ilmeklerimizi yine aynı şekilde örerek sıra sonuna geliyoruz. Ve yine sondaki iki tane ilmeğimizi bir alarak sıra sonuna geldik. 2 2 alarak bütün ilmeklerimizi kapatıyoruz. Yine bu sıramızda iki hemen bakın ilmeğimizin yine üst kısmını, bak üst kısmını aradan çekiyorum. Araya giriyorum. Üst kısmını tığımın ucuyla çekiyorum. İlmeğimin arasından giriyorum. İlmeğimi o şekilde çıkartıyorum. Bakın şöyle açarak göstereyim. Üst kısmı şöyle kenara çekiyorum. Bakın şu boşluk var arada. İlmeğimin arasından giriyorum. Çekiyorum ve bu şekilde ilmeklerimi çıkartıyorum. İlmeğimin üstteki ilmeğim ipini çekiyorum şu şekilde. Yine sondaki iki tane ilmeğimi çift olarak alıp sıra sonuna geldim. 2 2 alarak bütün ilmeklerimi kapatıyorum. Ve sıra sonuna geldik arkadaşlar. Bakın modelimiz çıkmaya başladı. Yine aynı şekilde ilmeğimizi tığımızın ucuyla kenara çekiyoruz ve arasından giriyoruz. Ve bu sıramızda yine aynı şekilde örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi aynı şekilde örüyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz modelimizde. Tığımızın ilmeğin ucunu çekiyoruz ve aradan giriyoruz. Bakın tığımla ucunu çekiyorum, üstü aradan alıyorum. Tığımla çekiyorum, araya giriyorum. Ve sondaki ilmeğimi de yine şu şekilde çift alarak kapatıyorum. Ve 2 2 örerek bütün ilmeklerimi kapatıyorum.
Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ben çok küçük bir parçada gösterdim. Çok zaman almasın diye videomuz. Şimdi ben modelimden büyükçe bir parçayı örüp geliyorum. Arkadaşlar ben modelimi büyükçe bir parçada ördüm, denedim. Çok da güzel oldu. Modelimin arka yüzü şu şekilde bakın. Bu modelimizden kazak örebilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, battaniye örebilirsiniz, şal örebilirsiniz, atkı, şapka örebilirsiniz. İstediğiniz bütün örgülerinizde çok rahatlıkla kullanabileceğiniz oldukça basit bir model. Ve bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Beni buraya kadar seyrettiğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma destek olmak adına videomu beğenmeyi, videoma yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın.